Değerli izleyenler, Pusula programını bu hafta dışarıda çekiyoruz. Konuğumuz Türkiye Tarım, Hayvancılık ve Arıcılık Federasyonu Genel Başkanı Mustafa Sarıoğlu olacak. Merhabalar, beldemize, yöremize hoş geldiniz öncelikle.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum size de.
Sağ olun. Şimdi bu bölgeye geliş amacınızı öncelikle öğrenebilir miyiz?
Şimdi tabii bizim Muğla Başkanımız, burada üyelerimiz, arıcı üyelerimiz var. O nedenle hem onları ziyaret edelim dedik. Bölgeyi bir görelim dedik. Zaten sürekli sahadayız, onun için geldik. Sizle de karşılaşmış olduk burada işte.
Şimdi yeni kurulan bir federasyonsunuz.
Evet.
3 Mart'ta kuruldu.
Evet.
Federasyon biraz yapısından bahseder misiniz, işleyişinden?
Şimdi Türkiye'de tarımın bileşenlerini tek çatı altında toplayıp arı ve arıcı merkezli tarımın kitabının yeniden yazılması gerektiğini düşündük. Tabii ciddi bir akademik ve teknik kurulumuzla birlikte hem Türkiye'nin her yerinde İçişleri Bakanlığı'na bağlı dernekler yasasına göre kurulduk. Yurt dışında da 126 ülkede temsilciliğimiz var. Ama tabii biz daha önce sosyal medyada platformundayken platform olarak da ciddi işler başardık. Çünkü bizim platformumuzun ve federasyonumuzun onursal başkanı Aydın Milletvekilimiz Metin Yavuz, bal aromalı şurup yasağı, gıda yasası altında Metin Bey'in imzası vardır zaten. Yine pandemideki o yarım saatlik genelgelerin arkasında biz varız. Yani taleplerimizi hızlı bir şekilde ilgili bakanlıklar, İçişleri Bakanlığı'na ve Tarım Bakanlığı'na ileterek çözümünü sağladık. Daha sonra da tarımın sahadaki sıkıntılarını, tarım ve hayvancılığın, arıcılığın sıkıntılarını yerinde tespit edip raporlar hazırlayıp süslü proje kelimesinden ziyade öz Türkçe faaliyet kelimesini kullanarak birçok elden verilen farklı proje adı altındaki kaynakların devletimiz tarafından tek elden köy merkezli yeniden eski, şen, mutlu, işte müsteşarların, bakanların yetiştiği köylerin, akademisyenlerin yetiştiği köylerin olması için köy merkezli, köy odaklı faaliyetlerimizi artırıyoruz. Mesela 2 hafta önce Erzurum İl Başkanlığımızı merkeze yakın 16 kilometre bir köyde kurduk.
İrtibat ofisimiz merkezde var ama eğitim faaliyet merkezi olarak Erzurum iline bağlı merkezde 16 kilometre yakın merkezde bir köyü seçtik. Esasında tüm Türkiye'de bunu yapmak istiyoruz. Aynı zamanda Erzurum merkezli olmak üzere Doğu Anadolu'da ve Ege'de de aynısını yapacağız. En az köylerden ikişer adet bayan üreten yürek. Üreten yürekler bizim tescilli sloganımızdır. Üreten yürekler, tüketen yürekler, yöneten yürekler. Bunların hepsi TAHAP'ın sloganıdır, sloganlarıdır. İkişer tane bayan kardeşimizi, evladımızı yerinde eğitimle arıcı yapmak, küçükbaş, büyükbaş bitkisel üretimle ilgili eğitimini vermek ve tabii hibe olarak da ekipmanlarını vermek. Zaten biz Mart ayı sonunda ilk olarak Tarım Bakanlığı, Kadın Aile Bakanlığı ile birlikte İzmir Seferihisar'da 100 sosyal dezavantajlı bayan kardeşimize 1000 arılık olan Menemen'le devam edeceğiz. Tüm ilçelerinde devam edeceğiz. TAHAP'ın vizyonu ve misyonu üretim merkezli kardeşliktir. Bu ülkede yeniden üretimi şahlandırmaktır. Burada amaç kimseyi suçlamak değil ama net bir ifadeyle temsil ettikleri tabanın problemlerini yerinde tespit edip ülke ve devletin kırmızı çizgisi olarak STK'lar görseydi TAHAP diye bir hareket doğmazdı. TAHAP milli çizgilere sahip, tarımın tüm bileşenlerinde milli politikalara benimseyen, esasında net olarak ülkemizin tarım politikalarını uluslararası ilaç lobileri, tarımsal ilaç sanayi lobileri, tohum lobileri, yem katkı maddeleri lobileri, uluslararası güçler yerine milletimizin evlatları yönlendirmeli ve belirlemelidir. Bunun için yola çıktık ve çığ gibi büyüyoruz, büyümeye de devam ediyoruz. Doğru ve başarılı işler de yapıyoruz. Ben o nedenle başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere İçişleri Bakanımıza ve Tarım Bakanımıza, tabi Onursal Başkanımız Metin Yavuz ve diğer vekillerimize teşekkür ediyoruz. Yani bizim için devletin kurumlarına ulaşmada saat mefhumu diye bir şey yok. Tabii TAHAP hareketi aynı zamanda sosyal projelere ağırlık verdiği gibi anlık birçok olayda anında müdahale edebilen bir hızlılığa ve harekete sahip. Mesela daha biz geçen yıl sosyal medyada platform iken Türkiye genelinde temsilcilerimizle birçok arılık kamyon kazasını, arızayı, işte Mersin Adana bölgesindeki selde ilk önce orada biz vardık. İşte bu sene yangınlarda yine sahada biz vardık. Hem İMC usulüyle toplamış olduğumuz yardımları toplama merkezlerine değil, direkt ihtiyaç sahiplerine, gerek tarım ilçe yetkilileriyle beraber TAHAP yetkilileri ya da oradaki o an için devletin kurumlarından yetkili kim varsa tutanakla, muhtar ve azalar vasıtasıyla direkt yerinde tespit ettik. TAHAP susuz köylere su kuyusu kazdırdı, kazdırmaya devam ediyor. Yine bizim Aydın'ın Yenipazar ilçesi Eğridere'de yine bir Yörük köyüne bir su kuyusu kazdıracağız.
TAHAP esasında yine bundan 1,5 yıl önce sosyal medyada Türkiye'nin su fakiri bir ülke olduğunu, su zengini bir ülke olmadığını sosyal mecralarda paylaşım yaparak kapalı sistem sulamaya geçilmesi gerektiğini, yeraltı barajların yapılması gerektiğini talep eden, dile getiren ilk ve tek STK'dır Türkiye'de. Sağ olsun bunun hemen akabinde Sayın Cumhurbaşkanımız da bir açılışta kapalı havza barajları dile getirdi ve bunların mutlaka olması gerekiyor. Esasında TAHAP'ın bir özelliği de şu, mevcut ülkeyi temsil eden siyasi iradeyle yol kapatarak, eylem yaparak, kavga yaparak değil, gerçek, reelli bilgi ve belgelerle tespit edilmiş problemlerle karşısına geçip hükümetin yapılması gerekenler bunlardır. Siz de bunu yapmak zorundasınız. Çünkü doğru budur şeklinde bir faaliyet zihniyeti içerisinde olan bir STK. Tabii esasında yukarıda da, yukarıdan kastım devletin kurumlarında da büyük şaşkınlık var. Bugüne kadar giden STK'ların tamamı, biz de aynısını yaşadık. Mesela gidiyoruz, işte başkanım nasıl bir kaynak aktaralım, proje yapalım. Biz diyoruz ki o kelime bizde yasak. Biz size verelim İMC ile. Ama biz milletimizin devletimizle buluşmasına engel olan mevzuat değişikliklerine gidelim. Bu mevzuatları değiştirelim. Mesela Türkiye'de belediyeler kırsal kalkınmalar aracıyla tarım adı altında birçok faaliyette hibe desteğinde bulunuyor. Yine devletin, bakanlıkların, Tarım Bakanlığı'nda mesela daha yeni sosyal medyadan attılar arkadaşlarımız. Geçen yıl Sivas Tarım İl Müdürlüğü, Tarım Kredi Genel Müdürlüğü. Orada kurumun niyeti iyi. Bunu hiçbir kimse kurum kötü niyeti falan demiyor. Ama orada dağıtmış oldukları organik kovanlar bugün satılıyor. Dolayısıyla şöyle bir realite ortaya çıkıyor. Biz gerçek üreten yürekleri yerinde tespit edip ve kesinlikle nakit desteğinden ziyade eğitim, ekipman ve kullanacağı, edineceği meslekle ilgili ana materyali hibe yoluyla verip ve bunları da minimum 10 yıl denetleyerek, minimum 10 yıl denetleyerek işin takibini yapmak zorundayız. Biz TAHAP olarak yine demiştik ki tarım ve gıda milli güvenlik meselesi ilan edilmelidir. Evet, edilmelidir. Savunma sanayi mutlaka önemli ama savunma sanayideki başarımızı tarımın bileşenlerindeki TAHAP'ın sloganıdır. Tarımda kızıl alma hedefine ulaşarak pekiştirmek zorundayız. Siz dünyanın en güçlü ordusuna silah olarak, teknoloji olarak, sayı olarak sahip olabilirsiniz. Ama sizin sağlıklı gıdanız yoksa siz yok olmak zorundasınız. Dünya insanlık tarihine baktığınızda çok eskiden kronolojik olarak çok geriden gelirsek Etisi, Akat'ı ne zaman ki Savaşarak toprak elde etme yoluna gidip üretimi hazır gittiği yerlerde elde ettiği, fethettiği ülkelerdeki üretimi tüketme yoluna gittiğinde tüketim toplumu yoluna gelmiş ve bu medeniyetler tarih sahnesinde sadece kitabelerde yazılı kalmıştır. Yakın tarihte Persler, Romalılar, en son Osmanlı bunun canlı örneğidir. Biz bir dikiş iğnesini bile ithal ettik biliyorsunuz. Yapamıyorduk.
Evet.
Uzun yıllarda ithal ettik. Dolayısıyla TAHAP hareketi kesinlikle ve kesinlikle üretim merkezli, ülkemizin Hakkari'sinden Edirne'sine, Kırklareli'sinden Van'ına, Muğla Bodrum'dan Seydikemer'den Siirt'ine, Gevaş'ına tek yürek, tek nefes, tek ses, birlikte Türkiye vizyonu, misyonuyla yerinde üretim kardeşliğini savunan ilk ve tek STK'dır bu ülkede.
Şimdi başkanım desteklerden, projelerden bahsettiniz.
Evet.
Bu destekleriniz, projeleriniz başladı mı? Başvurular buradan çiftçilerimize, üreticilerimize de duyuralım bunu.
Biz bakın
Nasıl başvuracaklar, neler yapmaları gerekiyor?
esasında az önce aramıştı bizim bir dönem milletvekilliği yapmış bir abimiz federasyonumuzun gönüllü danışmanlığını yapıyor faaliyetlerde. Esasında bugün yarın biz çok önemli Türkiye'de ilk defa üreten yüreklerin girdi maliyetlerinde ciddi katkı sunacak bir anlaşmayı açıklayacağız. Dolayısıyla bunun yanında bizim yaptığımız projelerin tamamı İMC'ye dayalı. Mesela yangında Manisa'da bir kardeşimizin arıları telef olmuştu. Biz anında onu kendi aramızda toplayıp verdik. Mesela bu yangın bölgesinde de biz net bir ifadeyle anında şunu belirttik. Kayıtlı olanlara devletimiz zaten gereğini yaptı. Tarsim gereğini yaptı. Ama kayıtlı olmayan, kaybolanlar için biz hazırız dedik. Dolayısıyla bizim tarzımız İMC usulüyle yardım. Bunun yanında 100 kişilik proje inovasyon ekibimiz var. Bu ekip genç kardeşlerimizden oluşan bir ekip. Özellikle yurt dışından köy merkezli yerinde eğitim ve kullanacağı ana materyale, yani meslek edineceği ana materyalle ilgili projeler geliştiren bir ekip. Kasım sonu gibi bunun duyurularını yapacağız. Dolayısıyla bugüne kadar yaşanmış proje keşmekeşliği, proje soygunu, milletin aldatılması gibi olayların tamamen TAHAP süreciyle bittiğini herkes canlı canlı görüyor. Görmeye de devam edecek. Mesela az önce söyledim. İzmir'deki Tarım Bakanlığı, Kadın Aile Bakanlığı TAHAP'la birlikte yapılmış olan 100 sosyal dezavantajlı bayanımıza arıcılık eğitimi ve arılı kovan dağıtımı Türkiye'de bir ilktir. Bir STK'nın ilk kez bir devlet projesine verdiği bir destektir bu. Dolayısıyla TAHAP Hatice merkezli değil, netice merkezli bir harekettir. Biz saatlerce toplanıp toplanıp tutanaklar tutup netice alınmayan, bugüne kadar sürdürülen Çalışma tarzlarının tamamına karşıyız. O tarz hiçbir faaliyette de olmayacağız. Biz problemleri yerinde tespit ederiz. Bilgi ve belgelerimizle akademik ve teknik kurul ekibimiz bunlar üzerinde tekrar çalışır. Ve biz bugüne kadar mesela yeni daha bir hafta önce hayvancılık raporunu sunduk. Bunu karşımızdaki yetkililer de söylediler. Bu ülkede uzun yıllardır faaliyetini devam ettiren Ziraat Odası, kurulan damızlık birlikleri, süt birlikleri, bakıyorsunuz sütçü alıyor, damızlıkçı alıyor ama arıcı 2 senedir üreten yüreklerin gözlerinin içi gülüyor. Niye? Gecenin saat 3'ünde dahi tır yanaştığında doğru üretim yaptıysa hesabına para geçiyor ve e-faturayla müstahsili de WhatsApp'ına geliyor. Dolayısıyla TAHAP farkındalığını yaşayanlar zaten biliyor ve herkes bir gün TAHAP'lı olmak zorunda kalacak. Çünkü TAHAP üretim diyor. Biz tüketim toplumunun karşısındayız. Bu arada önümüzdeki haftadan itibaren Harran Üniversitesi ile başlıyoruz. Gazeteci, araştırmacı, yazar Yaşar İçenan'ın moderatörlüğünde üniversite gençliğimizi tarım ve gıdanın önemini anlatacağız. Ama orada sadece tarım ve gıdanın önemini üniversite gençliğimize anlatıp çekip gitmeyeceğiz. Yine Erzurum'da, diğer illerimizde olduğu gibi orada da minimum en az 10 köy gezeceğiz. Saha ekiplerimiz zaten belirliyor ama belirleyip eledikten sonra biz o 10 köye gidiyoruz. O 10 köy içerisinden 2 köyü de TAHAP proje merkezi ilan edeceğiz. Oradaki genç üreten yürekleri, bakın ne acıdır ki ülkemizde benim ikametgahımın orada Aydın'da bir yurt var. Üniversite yurdu var. Ben her 3 gündür yaklaşık koyun çiftliğimize sabah erken giderken orada onlarca arabanın kuyruk olduğunu, ailelerin çocuklarını getirdiğini ve kendi kendime düşünüyorum. 2 yıllık meslek yüksekokuludur buralar.
Evet.
Bu çocuklar esasında kaybolmak için getiriliyor oraya. Biz TAHAP olarak yine bir yıldır ısrarla şunu haykırdık. Dedik ki Sayın Cumhurbaşkanımız tensip buyururlarsa, ki inanıyorum ki buyuracaklar, yakında kendilerine detaylı bu konuyla ilgili bir sunum yapacağız milletvekillerimizle birlikte. Türkiye'de mühendislik fakülteleri gıda ve ziraatte kesinlikle ve kesinlikle eğitim süresi 4 yıldan 5 yıla çıkarılmalı. Birinci yıldan itibaren buralarda branş dersler hariç diğer dersler müfredattan çıkarılmalı. Bunun yerine bir gün ana branş dersleri, bir gün laboratuvar çalışması, haftanın 4 günü köylülerimizle bu çocuklarımız buluşturulmalıdır bizim. Ziraat mühendislerimiz, veterinerlerimiz, gıda mühendislerimiz köylülerimizle buluşturulmalı ve haftada bir günde tatil yapmalıdır bunlar. Ben inanıyorum ki hiçbir üreten yürek, hiçbir Türk köylüsü kendisine Yapmış olduğu eğitim dalıyla ilgili alaylı ve bilim olarak bir araya getirmek için gelen bir evladını, bir öğrencisini açıkta bırakmaz, açta bırakmaz. İnanıyorum ki hatta günlük belli bir harçlık da verilir. Bu sistem kesinlikle kurulmalı. Hemen arkasından yine Türkiye'de savunma sanayinde olduğu gibi merkeze bağlı Tarım Gıda Tabiat Üniversitesi kurulmalıdır. Bu bir zaruret değildir, bir gereklilik değildir, bu bir mecburiyettir. Çünkü bu pandemi süreciyle de anladılar ki biz 2005 yılında söylemiştik. 2005 yılında biz dedik ki yakın gelecekteki en büyük tehlike çevre ve ekonomiye dayalı gıda terörüdür dedik. Ve bu ülkede, ülkemizde, cennet vatanımızda gıda terörüne, raf terörüne, kimyasal zehirler terörüne hayır diyen tek STK TAHAP'tır. Bu konuda dimdik duran da TAHAP'tır. Dolayısıyla Tarım Gıda Tabiat Üniversitesi'nin kurulmasıyla birlikte orada bizim devletimizin bir yerlerinde milli tohumlarla ilgili bir çalışma yapıldığını biliyorum. 2023'e hazırlık yapıldığını biliyorum. 2023 kamuoyu algısındaki gibi Lozan falan değildir. 2023 tarımsal ve maden anlaşmalarının bitiş süresidir uluslararası ve Türkiye'nin tam bağımsızlığına kavuştuğu gündür. Dolayısıyla TAHAP hareketi esasında 2023 vizyonuna hazır tek STK'dır. Akademik ekipleriyle hazır STK'dır. Gönüllü üyeleriyle hazır STK'dır. Bir milli mücadele ruhuyla her dem her an sahada olma şekliyle hazır bir STK'dır. Mesela yangında biz birinci gün geceden itibaren yangın bölgelerine ihtiyaç maddelerini sevk etmeye başladık. Yeminden tutun aklınıza ne geliyorsa kılık kıyafetine varıncaya kadar her şeyi Allah tüm Türkiye'deki üreten yüreklerden razı olsun. Farklı farklı illerden hala bir miktarda malzeme elimizde, Allah göstermesin olabilecek bir afata karşı hazır belki de tek STK'yız. Yani evet devletin kurumu Kızılay'da vardır, AFAD'da vardır ama Allah korusun öyle bir şey olsa en hızlı hareket edip yine ilk ihtiyaç maddelerini sahaya sürebilecek tek STK'dır diyebilirim.
Beklenmeyen bir yangındı zaten, birden oluştu ve birden böyle organize edip.
Yani şimdi esasında bunu bakın bunları doğru arka planı doğru görmek lazım. TAHAP yangınla ilgili açıklamasında net bir ifadeyle şunu söyledi. Bu organize ve planlı bir terör saldırısıdır. Bunu devletimiz de görür. Yani kalkıp da bir noktada yangın başlar, yangını söndürürken 20 noktada ayrı ayrı yangınların başlaması artık Türkiye Bunlara hazırlıklı olmalı. Esasında insanlık tarihine baktığınızda irili ufaklı 200'ün üzerinde devlet kuran bu Necip millet, Yüce Türk milleti, 16 imparatorluk, Türkiye Cumhuriyeti Devleti 2023 vizyonundan sonra inşallah 17. İmparatorluk olacaktır. Türk dünyasıyla yapılan çalışmalar, uluslararası arada da Türkiye'nin geldiği yer, ama bizim bir tek sıkıntımız var. Bu sıkıntıyı da inşallah TAHAP'la bu ülke açacak. Ülkemizde dünya konjüktürü gereği en fazla milli birlik ve beraberliğin olması gereken bir dönemde geçiyoruz. İşte biz o nedenle tarım ve gıdanın hiçbir kişi ya da kişiler tarafından siyasi malzeme olarak yapılmasını istemiyoruz ve buna kesinlikle izin vermeyeceğiz. Tarım ve gıda milli güvenlik meselesidir. Eğer siz sağlıklı gıdayla sağlıklı nesiller yetiştiremezseniz hasta bir millet olursunuz. Dolayısıyla o bahsettiğim gibi insanlık tarihi boyunca farklı farklı isimler altındaki savaşlarla, mesela Haçlı savaşlarıyla en son 40 yıldır terörle yok edemedikleri bir milleti şu an gıdayla yok ediyorlar. Dolayısıyla yerel basın dahil tüm ulusal basının birinci görevi bundan sonra tüketiciyi bilinçlendirme faaliyetleri olmalıdır. İlköğretimden itibaren kesinlikle ve kesinlikle tarım gıda bilincini aşılama adına eğitimlerin verilmesini daha önce talep etmiştik. Resmi talep edip nasıl yapılacağı ile ilgili tekliflerimizi de götürerek onlara da başlayacağız. İşin özü şu, bizim ülkemizde esasında ciddi manada toplumsal bir ahlaki çöküntü yaşıyoruz. Bu dünya genelinde var ama Türk milletini, bizi daha fazla etkiliyor. İşte liyakat sahibi bürokratların atanması, liyakat sahibi kişilerin STK temsilcileri olması, insanımızdaki liyakatı, kaliteyi artırmak bir yerde ahlakın yükselmesiyle olur. Dolayısıyla biz yaptığı tüm faaliyetleri şeffaf bir şekilde kamuoyuyla paylaşan ve yine yapmış olduğu faaliyetlerin ve yapacak olduğu faaliyetlerin tamamında köylülerimizi, tüketicilerimizi paydaş olarak gören, bunu ilke edinen bir STK'yız.
Kültür, sanat, eğitim, siyaset konularında doğru yönü göstermeye çalışan Pusula programından bu haftalık bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.